Merhaba, Huncalife ailesine hoş geldiniz. Kozmetik sektöründe 70 yıla dayanan Hunca Şirketler Grubu olarak Türkiye Cumhuriyeti Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından onaylanan kendi Ar-Ge merkezimizde yüksek kalite standartlarında üretilmiş ürünlerimizi kalitemizden ödün vermeyerek sizinle doğrudan satış yöntemiyle paylaşıyoruz. Doğrudan satış sektöründe Ar-Ge merkezine sahip tek Türk şirketi olmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Uluslararası arenada Türkiye ve Türk markalarının gücünü arttırmak için yeterli donanım ve vizyona sahip olduğumuzu gösteren Turquality belgemiz ile 176 firma içerisinde kozmetik sektöründe bu programa alınan ilk kozmetik firmasıyız. Sağlığa ve çevreye verdiğimiz önemle ürettiğimiz ürünleri aileniz ve sevdiklerinizle güvenli bir şekilde kullanabilirsiniz. Avrupa'da bilimsel bir araştırma kuruluşu tarafından en iyi aktif ham madde ödüllü içerikli ürünlere sahip olduğumuz tescillenmiştir. Huncalife olarak size bol kazançlı bir iş veya geleceğimiz olan çocuklarınıza miras bırakabileceğiniz bir fırsat sunmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Huncalife fırsatları ile hayatınızı değiştirebilirsiniz.